elli saydırırsa bu ayakkabıyı alacağım. elli saydırırsa kaç olur? Aa, sen yani pas olacak bize.
<laughs>
Hadi bir
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte krampon bakmaya geldik. Krampon alacağız bugün. Şu böyle bağcıksızlarda kafam kaldı. Bir de şunlar güzel.
Aha.
Böyle.
Bilmiyorum ben bence
Onlar biraz
Uh-oh.
bağcıksız daha güzel.
eski tiplere benziyor.
Ne?
Bağcıksız daha güzel.
E, Eski tip.
Evet.
De, beğendiklerinden al bir iki tanesini, hangisi?
Bak beğendiğim bu.
Tamam.
Pembe. Güzel duruyor. Şık duruyor. Bu. Bir de bu.
Tamam, dene bakayım. Kaç numara istiyorsun?
Onlar sana büyük gibi.
kırk mı en son?
Bir kırk olur.
Zaten elindeki kırktı.
O küçük. Onun kalıbı küçüktü.
kırk kırk bir giyiyor bu abi.
Tamam. Bunların da kalıpları biraz dar. Normalde kırk giyiyorsan ayakkabıda da kırk bir vereceğim.
Bu, bu kaç? Bu kaç?
kırk bir.
Nerede yazıyor bu?
Burada yazıyor.
Tamam, giy bakayım.
Değil.
Bu, bunu deneyebiliyoruz değil mi?
Tabii. Çekecek vereyim ben.
Var.
elli saydırırsa bu ayakkabıyı alacağım. elli saydırırsa kaç olur?
on bir, on iki. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
elli saydıramazsan bitti.
Bitti. Olmadı mı lan? Bence oldu.
yüz olursa iki tane mi alacaksın?
Onun için zorluyor.
<laughs>
elliyi geçtin değil mi?
Evet.
Yes?
İyi,
elliyi geçti.
Hangisi?
çok geçti. Bir buçuk tane daha alabilir.
<laughs> Bu güzel de.
<laughs> Büyük mü?
Tam oldu. Tam oldu.
Hı.
Bence Emir, o bence ayağında güzel de durdu biliyor musun?
kırk bir mi? kırk bir tam o zaman.
Değil mi? Ben de o yüzden dedim işte.
Şık. Adidas'ın dişleri biraz daha kısa Nike'lara göre. Bu yüzden burkulmalar veya işte hani dengesizlikler daha az oluyor. Mesela ben de Adidas kullanıyorum. Crazy Fast kullanıyorum. En üstteki beyaz kırmızının mavisini kullanıyorum. Ee, yine halı sahalar çok aşırı sık olmadığı için zaten e, mükemmel bir çökme olmuyor. Ama işte Adidas'ın artı yönü dişleri biraz daha kısa olduğu için daha rahat, halı sahalarda daha rahat olabiliyor.
Evet. Nike'a göre az.
Evet, Nike'lar çok uzun kalıyor. Burkulmalar olabiliyor Nike'larda. Ama alışkanlık meselesi tabii. Müşteri Nike'a alışmıştır. Daha iyi kullanır.
Ben ben olsam pembeyi almam.
Niye?
Ya toz, toz pembe var.
Şimdiki çünkü gençlik şey değişik.
Şimdi e, büyük futbolcular pembe renk giyince e, piyasada da pembe sirkülasyonu oluyor.
Tabii.
Şu alttakiler sanırsam e, Lamine Yamal'ın giydiği kramponlar.
Evet.
Çok var. Hani pembe, mor futbolcular çok
Bu mu?
Hı hı.
tercih ediyor. Evet.
O biraz daha profesyonel, bazı
Onun dişlilere de
Dişli
yerlerde yasak.
baksana.
baba, bu demir.
Hmm.
Bu çünkü bu normal benim gittiğim yerde olmaz.
Bak böyle çıkıyor mu şey? Bak.
Küçük bir vidası da var ayakkabının içinde zaten.
Hmm. Bilmiyorum. Karar ver.
Mesela şu moru da hem Mbappe hem Sané hem onun e,
Bunu mu?
Çaprazı.
çapraz altındaki.
Hmm.
Bu.
Evet. Ya bu tür farklı farklı renkleri hem markalar hem büyük futbolcular tercih ettikleri için böyle gençlerimiz de tercih ediyor, beğeniyorlar.
Ben, ben olsam o rengi alırım. Biraz kafasını karıştırayım.
Ya da şu üstteki toz pembe var bak. Daha pembe.
Şu mu?
Evet.
O yok ya. O olmaz.
Abi bu biraz daha soft ama bu daha iyi ondan.
Daha iyi.
E, o biraz daha cırtlak, biraz parlak.
Bu şu, şu değil mi? Cırtlak, çok cırtlak duruyor.
Evet evet.
Bir de bunu deneyeyim.
Dene bakayım onu.
O kaç numaraymış?
Sağ ayak olsun abi. Aman devireyim de baba. Gönder. Buraya gönder.
Bir tane de sana alıyoruz o zaman abi.
Evet.
Biraz, biraz devirdik ama olsun.
Cenga.
Ben dedim.
Evet.
Yine sağ mı vereyim, sol mu denemek istersin?
Sağ ol.
Tamam.
Bak bu mavi güzel duruyor hemen.
Evet.
Bu aslında şık şey var yani.
Şimdi yüz kere sektirirsen ikisini birden alacak ama.
Aha.
Bu ne? Gene Adidas mı o da?
Adidas aynı. Model de aynı, sadece renkleri farklı.
Olmadı.
Gel almıyorsun. Tamam. Okey mi?
Hangisinde şimdi?
Şu bu arasında kaldım ya.
Şey durdu, cırtlak durdu.
Biraz paçalarını sıva bakalım.
Bence bu ya. Bilmiyorum. Ha?
kırk ikisini, kırk birini denesem bir.
Bu kaç?
kırk,
kırk bir zaten.
Zaten kırk bir
kırk bir.
kırk bir mi?
ayağındaki.
Hı hı.
kırk ikiyi deneyeyim.
O büyük gelir o.
Evet.
Bu sefer şut çektiğinde boşa düşer.
Zaten boşluk var diyorsun. Yani şurada şöyle çok az bir boşluk var.
Ya ideal. Aha, ideal.
Değil mi?
Topa vurduğunda boşa düşmez mi yani?
Biraz daha
Yo, bir git abi baksın
Yok
kalın, biraz daha
bakalım.
şeyde de daha büyüğünde.
Bir abi baksın, bir git yanına.
bi- biraz daha kalın bir çorap giyeceğini düşün zaten.
Yani.
Yok, ideal, bayağı ideal. Bunun bir büyüğü çok büyük olur, bir küçüğü zaten
Bence de.
Ha?
sıkar.
Evet. Zaten iki ayda bir ayakkabı işi yapıyor.
Gelişme çağında olduğu için evet, maalesef öyle bir durum var.
Evet. Tamam mıyız ona?
Tamam ya bu.
Aa, sen yani pas olacak bize.
Pas.
Hadi bir kere daha çevirme hakkın olsun.
Bir daha hadi. Hadi bir daha. E gene pas olursa yani yok artık yani.
elli T L indirim.
elli T L indirim.
Bravo.
İndirimi kaptı.
O da güzel. Evet, indirimi de kaptık arkadaşlar.
Güzel güzel.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.